Az önce bir anonsta bulundum, biliyorsunuz 3G bağlantımız olacak ama bir öncesi var, bir ziyaretimizi izleyin. Oradan bağlanacağız hastaneye.
Aysun ve Fatih çiftinin en mutlu anlarına ortak olmak için İzmit'teyiz. Güzeller güzeli Tuana, Hilal'le karşılıyor bizi.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ay bebeğin güzelliği.
Evet kızım bak hoş geldiniz. Bak hoş geldiniz de. Hoş geldiniz de babacığım.
Evin neşesi Tuana Hilal'i anne ve babasından dinleyelim.
Çok güzel bu duygu. Allah herkese nasip etsin.
Dünyanın en güzel şeyi yani. Her şeye bedel. Evimin beti bereketi artıyor. Böyle tatlı bir kızım oldu işte. Dünya tatlısı.
Yaşama sevincim.
Eve daha çok neşe geldi. Bir hareket geldi.
Aysun'un bir kızı daha var. Ancak minik Tuana bu dönemde ilaç gibi gelmiş ona.
6 Mayıs'ta doğdu. Şu an 18 günlük. İlkinde pek anlamamıştım. Yaşım küçüktü. Bunda yani sıkılmıyorum. Sabaha kadar durmasa bile sıkılmıyorum. Ona baktıkça bakasım geliyor.
Şimdi iki tane hediye getirdik. Birisi Seda Sayan'dan, diğeri Uğur Arslan'dan.
Kızım. Seda Hanım'dan ve Uğur Aslan'dan çok teşekkür ediyorum. Bizi unutmadıkları için, bebeğimize o güzel hediyeleri için. Buradan evleneceksen gel el sallıyoruz kızımla beraber. Seda Hanım'a, Uğur Aslan'a ve tüm dostlarımıza. Değil mi kızım?
Evleneceksen Gel'in bir diğer çifti Melek ve Erol da bebek ziyaretine gelenler arasında.
Cuma günü inşallah. Allah izin verirse Cuma günü geliyor. Alacağız kucağımıza. Kızımız olacak.
Doğuma günler kalan Melek oldukça heyecanlı.
Ben de çok heyecan var. Çok heyecanlıyım.
İnşallah bir an önce ellerini alırlar. Onlar da güzel yavrularını. Onlar da daha mutlu olurlar. Evlerinin neşesi artar. Yani evin bir bereketi, bir sıcaklığıdır bir çocuk.
Evet.